Çok mutlu bir çift kötü bir ta- yani onlar için onlara yaramayacak bir tarihte evlendiği zaman her şey kötüye bir anda gidebilir mi mesela? O kadar etkili mi, eee, sayılar ya da tarih?
Gitmez. Çünkü, eee, ruhsal deneyim olduğu için mesela şöyle zorlanmaya gider. Eee, ilişkiler olarak baktığımızda iki sayısı, altı sayısı bizim için önemlidir. Kişilerin buradaki deneyimleri önemli.
Hımm.
Mesela, eee, eğer ikinci hanesinden hiç deneyim getirmediyse bu onun zaten aşk, sevgi, birliktelik, ikili ilişkilerde sıkıntı yaşayacağı anlamına geliyor. O yüzden onun, eee, hani, evlendikleri tarihten değil de ruhsal olarak birbirlerini nasıl dönüştürdükleri, zorlanmaları olmalarına bakmamız gerekiyor.
Hımm.
Ama tarih olarak da mesela evlenmiş oluyorlar ya da, işte, evlilik tarihleri mesela dolunaya denk gelmiş ya da retroya denk gelmiş fakat tanışma tarihleri çok güzel tarihe denk gelmiş oluyor.
<chuckles> Evet.
Çünkü <clears throat> bizim Türk kültüründe tanışma, isteme, nişan, düğün, nikâh hepsi ayrı ayrı tarih.
Çok fazla. <chuckles> Evet.
O yüzden kişiler birbirleriyle, hani, uyumlu olacaklarsa o tarihlerden biri zaten mutlaka güzel bir güne denk gel